Usta kolay gelsin.
Bak müşteriye.
Kaç kilo koyayım abime?
30 kilo alabilir miyim patates?
Kaç kilo?
30.
30?
Evet.
Vay sen hoş gelmişsin. Çay söyle abine. 30 kilo abi.
Evet abi,
Ya ben sana kurban olurum canım. 30 kilo dedim.
Evet.
Oğlum çay değil cappuccino söyle. Hoş gelmişsin. Sen hayatında hiç yakışıklı gördün? Yok. Öyleyse abine bak.
Abi kolay gelsin. Abi toptan alırsak indirim var mı?
Abi topta?
Evet abi.
Ya ben sana kurban olurum. Sen ne dersin canım benim? Ya ben sana cappuccino söylerim, espresso söylerim. Abi toptan kaç kilo? Kaç çuval?
Abi indirim yaparsan 2 kilo alırım yani.
2 kilo?
Evet abi.
İyice cappuccino, iyice espresso. Sende ağız var. Köpek. Puh!
Özgür abi, senin müşterin başkasından patates almış abi.
Yaşlı olan mı genç olan mı?
Yaşlı olan abi.
Uzun boylu olan mıydı kısa olan mıydı?
Kısa.
Kadın mıydı erkek miydi?
Kadın abi.
Açık olan mı kapalı olan mı?
Kapalı olan abi.
Bu müşteriler hepsi aynı lan.